Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi buğday tarlamızdayız. Buğdayın biliyorsunuz ki bu zamanlarında pas hastalığı oluşma ihtimalleri oluyor hava durumuna, hava şartlarına göre. Ben öğrenci olduğum için her şartta köyde olamıyorum biliyorsunuz ki. Köyde olmadığım zamanlarda okulda arkadaşlarımla otururken, kafede kahvemi yudumlarken de tarlalarımın durumunu ORBİT üzerinden kontrol edebiliyorum. ORBİT uygulaması üzerinden bitki sağlığınızı görebiliyorsunuz. Onun durumuna göre belki bitki besleme, gübre atma durumlarında da bulunabilirsiniz. ORBİT uygulamasında aynı zamanda sulama yaptığınız ve sulamadaki tıkanıkların, yani damlamayla sulama yaptığınızda damlama borularınızın tıkanık olan yerlerine, eksik sulama yapılan yerleri de tarlanızın uydu görüntüsü üzerinden bölge olarak gösteriyor. Tarlamızda pas hastalığı oluşmaya başladığında ORBİT uygulaması bana bunu bildirecek ve ben de ilaçlama yapmaya tarlama geleceğim. Peki bu tarlaların görüntülerine nasıl ulaşabiliyorum? Doktorun ORBİT uygulaması üzerinden günlük olarak uydu görüntüleri geliyor ve o şekilde tarlamızın durumunu kontrol edebiliyorum. ORBİT uygulaması üzerinden bitki sağlığını ve tarlanızın nem durumunu görebiliyorsunuz. Şimdi gelin hep beraber doktorun geliştirmiş olduğu ORBİT uygulamasını yakından inceleyelim. ORBİT uygulaması üzerinden tarlada olmadığım zamanlarda da tarlalarımın durumunu kontrol edebiliyorum. Bitki sağlığı ve bitki su stresini uygulama üzerinden görebiliyoruz. Hatta bunları tarih olarak da burada gösteriyor. Gördüğünüz gibi şöyle aşağıya doğru indiğimizde bitki sağlığı hakkında yüksek, normal, düşük ve çok düşük, hiç olmak üzere 5 ana dilim üzerinde gösteriyor. Bizim tarlamızın %87'si bitki sağlığında yüksek durumda. Bazı kısımlarda normal ve düşük olan kısımlarını uydu görüntüsü üzerinden görebiliyoruz.